Al lan. Baba bana me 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 diyene bak. Bak, kızıyor bana şimdi. Al al. Al al. Al.
Ye oğlum. Babaya kızdın mı?
Öbürü de ağzını açıyor, yemiyor.
Ye oğlum. Ay, o niye göremedi o?
Lan yesen ya yerde oğlum, ye ye. Afiyet. Ha, aferin ha.
Ha gördü. En sonunda gördü.
Şunu da ye, ayağının altında da var. Onu da ye. Elimde bir şey yok kızım. Erkek mi lan bu Kemal? Dişi mi?
İkisi de erkek galiba.
İkisi de mi erkek?
İkisi de erkek. Bu erkek zaten de.
Bağırma, bağırma, bağırma. Bağırma kitapsız.
Baba şuradan versene biraz daha.
Ne bağırıyorsun?
Şuradan.
Ver bırak.
Şunu.
Bırak bırak. Hı, bağırma yavrum.
Bağırma oğlum, bağırma.
Evladım ne bağırıyorsun? Sen mi kestin?
Yok, ben
<laughs>
Kim kesti peki bir kuyruğu?
Tövbe tövbe.
Kesmişler.
Benim de kedim var, kuşum var Allah.
Ah kızım benim, şaka şaka şaka.
Ya şaka yapıyor canım. <laughs>
Onun kuyruğu çoktandır kesmiş kim kestiyse. Onun kuyruğunu da kesenin kuyruğu da olsa ben keseceğim. Al bakayım, al bakayım ablası bak. Bak ne yiyor ablası bu? Ciğer. Ne ciğer ablası? Tavuk ciğeri. Bağırma, bağırma. Ablalar geldi. Şşt, sürünme, sürtme.
Çok acı.
<laughs>